Minecraft Evi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Trollcraft'ın tam tamına 5. bölümüyle karşınızdayım. Trollcraft arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm Batu'nun bize yaptığı tuzakları ona yapacağız. Ama onun gibi ezikçe yapmayacağız arkadaşlar. Tabii ki de şaka yapıyorum. Arkadaşımı burada ezmiyorum. Ama bir yönden eziyorum arkadaşlar. Niye derseniz? Çünkü bir yine mod araştırması yaptım. Ne yapabilirim, ne edebilirim diye. Bir mod tanıtımı videosunda Batu'nun bana yaptığı illüzyon bloklarındaki trollün daha güzel halini buldum arkadaşlar. Bugün bunu Batu'ya yapacağız ama tek bununla kalmayacağız. Daha başka trollerim de var arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen like atmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce dedim ama şu an biz zaten videodayız arkadaşlar. Yani şu an like atarsanız beni mutlu edersiniz. Şu an neden Batu'nun evindesin diyebilirsiniz. Şimdi biz haritayı sürekli birbirimize gönderdiğimiz için arkadaşlar Batu en son galiba videoyu burada kapattı veya oyundan burada çıktı, ayrıldığı için ben direkt burada doğdum arkadaşlar. O şekilde ve geçen bölüm Batu'ya yaptığımız tuzak gördüğünüz gibi yine başarılı. Bombacı Burak'a yeniden Batu'yu bombalamayı başarmış arkadaşlar, anlatacağım üzere. Burası yalnız çok dehşet olmuş ya. Böyle çok güzel patlamış. Çok güzel güzel güzel. Her şey yolunda gidiyor arkadaşlar ve yorumlarınızı gördüm. Yine bana Instagram'dan bayağı bir yazmışsınız ya. Direkt mesajlara bakıyordum. Okumadım bazılarını da ama Trollcraft geçen kelimeler bayağı böyle bir mesajlar gelmişti arkadaşlar. Mobil uygulamamın duvarına da yazmışsınız deli gibi. Ama olsun. Yani yazmayın daha güzel olur. Çünkü serimizin tadı kaçmasın lütfen arkadaşlar. Şimdi biz bu bölüm yapacağız yine. Ama yine şöyle bir şey diyeceğim size. Eksik malzemelerim var, bulamayacağım malzemeler. Bunları yine G moddan alacağız arkadaşlar. Şimdi biz bugün bakın aramaya yazdığım bu spike'ı yapacağız. Bu spike'la birlikte Batu'ya yaptığımız illüzyon bloğundan sonra biz direkt onu lavla öldürmeyeceğiz. O ezikçe bir hareket. O Batu'nun yapabileceği bir hareket arkadaşlar. Biz ise Batu'yu zehirli şeylerle öldüreceğiz böyle. Nasıl desem böyle işte şu spike'larla öldüreceğiz arkadaşlar. <laughs> Onu diyebilirim ben size. Şimdi bunları yapmaya başlamadan önce ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce illüzyon bloğu yapacağız. İllüzyon bloğu yapmamız için illüzyon bloğu yapacağımız blok, yani atıyorum toprak olabilir bu blok veya taş olabilir. Taş alacağız. Bir de Ender incisi yanına koyacağız. Ama bunlar bizde olmadığı için arkadaşlar biz ne yapacağız? Game mode'a gireceğiz. Pardon. Ender gözü alacağız diye hatırlıyorum. Ender incisi almayacağız. Ender gözü alacağız. Bunlardan biraz fazla alacağım. Artarsa sileriz bunları arkadaşlar. Şöyle hop game mode 0 yapalım. Onun dışında şimdi bu spike'ı nasıl yapıyorsunuz diye sorarsanız bir piston yapacağız. Demir vesaire. Şimdi hemen piston yapmak için benim neye ihtiyacım var? Mantıken demire ihtiyacım olması lazım. Evet, çok mantıklı hatırlıyorum. Sonra oduna ihtiyacım var ama odunum bir tane yeter mi? Düşünüyoruz, düşünüyoruz, düşünüyoruz. İki tane yapmayız ki ya abi.
Neydi onun adı? Ya şimdi biz bundan fazla yapalım ki garanti olsun. Direkt şuradaki ağacımı yeniden yonmaya gidiyorum arkadaşlar. Şöyle yonalım. Ve geçen bölüme tam tamına 12.000 like geldi. <laughs> Az önce şeye baktım, böyle yeniden bir yorumlara bakayım dedim. Fikir alışverişi yapabilmek için. Bir arkadaş 328 bine like almıştı. Şey yazmıştı, abi modlarla ilgili bir sıkıntı olursa buradayım, yardımcı olurum gibisinden. Şey dedim kendi içimden ona böyle. Keşke bunu yazacağına bir şey tavsiye etseydin de onu yapsaydım. Ama arkadaşıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Şu şekilde devam edelim. Hop. Bunları aldık, işledik. Şimdi bu lazım. Bir de kırık taş lazım arkadaşlar. Kırık, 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 kırık. Evet, kırık taşı da aldık. Şimdi hemen crafting'imi açayım. Açsana. Crafting. Ananı, ay tövbe estağfurullah. Ne oldu lan? Abi Batu şey yaptı be. Şunun altı kırıldıysa, patladıysa, evet. Bu normal bir crafting değil. İşte Batu Bey bizim yaptıklarımızı çalıyor gençler her zamanki gibi. Batu'nun tek yapabildiği şey çalmak arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Ama ben bu crafting table'ı gider onun evine koyarım. Ki bakın şurada furnace yazıyor. Burada ocak yazması gerekiyordu. Bu da TNT'li. Şimdi Batu Bey, bunu ilk biz yaptık. Yediremezsin bize. K'cılar bunu anladı. Şimdi ben bunları giderim onu senin evine koyarım. Ama gider birisi yazarsa Batu abi, Buğra abi sana böyle bir şey yaptı. Yemin ederim hiç güzel olmaz. Biz izlemiyoruz videolarımızı ve söylemiyoruz. Şimdi benim burada var fazladan çalışma masam. Ve ben burayı da taşıyacağım bu arada videodan sonra. Batu'ya farklı, size bunu gösterir miyim göstermeyeyim bilmiyorum. Şimdi dersiniz ona. Batu Bey biraz dolaşsın. Arasın bizim evimizi. Burada ocağımız da var. Süper. Biz ne yapacaktık ha? Crafting. Abi Batu hiç akıl bırakmadın ki kardeşim. Redstone almadık Batu. Sanki Batu bizi duyuyor. Onunla konuşuyoruz. Valla ben Batu'nun videolarını izlemiyorum. Ama Batu'ya geçen bölüm tepki vermişsiniz. Batu ondan dolayı üzgündü. Hani benden eşya araklamış söyledi bana. Abi bir yorumu gördüm. Çok güldüm. Facebook profilimde paylaştım. Bir çocuk şey yazdı ya. Bir çocuk dedi bir arkadaş ama çok güldüm ona. Facebook'unda paylaşacak kadar gülmüşüm yani. İşte Batu abi <laughs> Buğra abinin fırınından galiba fırınında kömür mü çalmış? Buğra abi o kömürleri <laughs> senden zaten çalmıştı diye. Batu'dan çaldım, Batu benden geri çalıyor. Hani biz onlar böyle tuzaklı fırın yapmıştık ya. O yorumu gördüm. Bayağı bir güldüm yani o olayı tespit eden arkadaşa. Ve burada galiba biz işlenmiş taş kullanmamız gerekiyor. Aynen. İşlenmiş taş için kömür lazım. Kömürü böyle koyacağım. Tabi 56 tane taş ısıtmayacağız arkadaşlar. Tamam, 14 tane ısıtsın. Biz de o sırada Batu'ya ikinci hain planımı yapacağım. Onun için yemeğe ihtiyacımız var. Şimdi bunu yaparız bir saniye. Şunu yapacağız arkadaşlar. Spike yapmadan önce şunu al.
Allah'tan yani şey patlamadı chestler. Yazık olurdu valla. Şu bir tane etim vardı. Bari onu alayım. Onu aslında almayacaktım. Kıymayacaktım ona. Onunla size yeni bir tuzağımı gösterecektim ama. Abi bizim şimdi örümcek bulmamız gerek. En az 4 tane örümcek gözüne ihtiyacımız var. Şimdi onu game mode'dan almaya çalışmayacağım. Niye öyle bir şey yapmayacağım? Ya belki yapabilirim. Ama niye yapmıyorum? Şimdi sorun bakayım. İki yanım isteyecek mi? O muhabbeti biliyorsunuz. Sağ yanı sol yanı muhabbetine. Ama abi şu gözünü sevdiğimin haritasında bir tane bile hayvan olmaz mı ya? Hayvan yani eti de yani abi ciddi ciddi hayvan yok ya. Deve kuşu eti olmaz. <laughs> Bunlar bana geliyor ya. Abi gelmeyin. Abi. Lan var ya kaz. Lan şu kılıçtan şeyim giderse. Tavus kuşu muydu lan? Şöyle. Şimdi öleyim geri geleyim desem. Nerede doğacağım o belli değil. Bir saniye gençler. Bakacağız. Bu haritada ben harbi hiç inek minek bir şey görmedim ya. Hatta Batu'ya hayvanlarla ilgili bir troll daha bulmuştum. Ama onun için ek mod gerekiyordu galiba. Valla hani örümcek bulurum. O zaman hakkımızı şöyle kullanalım gençler. Şunları ben bir geri koyayım, öleyim. Hem zaten açım. Hem de şey yok. Yok abi yani. Şimdi nereden düşüp nereden öleceğiz o da var. Şuradan dur aşağı atladığım anda ölürüm. O zaman eti şeyden alırız. G moddan. Şeyi de o Batu'nun evinde de. Dur lan Batu'nun evinde varsa. Abi niye aç doğuyoruz? Almayacağım ama yokmuş zaten. Aç doğmak kötü oldu. Şimdi gençler bakın yapacağım plan şu. Şuradaki bütün şu hariç. Şunları illüzyon yapacağım. Şunu da illüzyon yapacağım. Sonra şuradaki taşı kıracağım. Hani buradan böyle atlayabilir. Buraları biraz düzleyeceğiz. Böyle atladığı anda şuradakini de illüzyon yapacağım. Buranın altına düşeceğim. O spike'ları. Spike midir? Spike yanlış telaffuz edebiliyor olabilirim. Onları oraya döşemek gibi bir fikrim var. Evet, oyunun sesi bizi bastırdı. Orayı öyle düşeceğim. Orayı öyle yapacağız. Sonra Batu'nun crafting'den şeyi oraya koyacağız. Bir de yemek olayını yapmam gerek Batu'ya. Evet ve yağmur başladı. Süper. Her şey hepsi bir arada oldu.
Şöyle bir yavaşça gidelim. Bakın kazma arkamızda olmadığı halde arkamızda kazma var. Bedenen bile olmasa ruhen bizde olan bir kazmamız var gençler. Neyse şunu alalım. Şimdi malzemeleri biz buraya mı attık? Demir lazımdı. Tamam. Başka bir de pistonlar. Pistonlarımız nereye gitti? Pistonlar burada bir yerde olması gerek. Ah, burada. Şimdi hemen yapayım. Tamam, yaptım. Sonra daha ne yapacaktık? Spike'ları yaptık, onu yaptık. İllüzyon bloğum. Aa dur, bu Spike'a şey de yapacağız gençler. Redstone'la çalışması için. Şöyle. Kızıltaş meşalesi yapacağız. Tamam, 5 tane yapalım, garanti olsun. Ardından bakalım burada çürük etimiz mi var? Yoksa şimdi şunlardan çürük et diyor. Mayalı örümcek gözü. Balçık topu. O Wither iskelet kafası, o en zoru. Basınç plakasıyla yaptığımız zaman acaba otomatik mi çalışıyor? Biz bir deneyelim mi kendi üstümüzde? Yani basınç plakası yapıp direkt işlenmiş taşımız var zaten fazladan. Şöyle. Aa tamam. Bir daha hiç şeye gerek yok ya abi o zaman. Biz bunu direkt alalım. Niye derseniz bir daha hiç şeyden uğraşmayalım. Hepsini öyle yapayım. 3 tane daha atacağım. 1, 2, 3. Abi şöyle koy. Tamam, birinci şeyimiz hazır. Ama benim biraz daha taşa ihtiyacım var. Oradaki alan için 2-3 tane daha ısıtsam bana yeter. Sonra illüzyon bloklarını yapalım. Boş durmayalım. Ender gözlerimizi alalım. 2 taneydi değil mi? 3 yapalım da garanti olsun. Bunları al abi. Şunları da al. Sonra bunu al. Tamam. Şimdi bu kadar yeter. Şu ender gözünü bir koyalım şuraya. Sonra bunları atacağım. Onu aldık. Şunları şöyle koyalım. Şimdi bunları niye koyuyorum? Çünkü dışarı çıkacağım. Ölmek istemiyorum. Şunu aldım, onu aldım. Gençler daha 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 dur. Gençler ben dışarı çıktım. Geldim. Cidden örümcek de bulamadım. İnek de bulamadım. Ne yazık ki onları yani almak zorundayım. Sadece cadı bulabildim. <laughs> Ondan da ışık taşı tozu çıktı. Zaman kaybetmek istemiyorum. Aa, iki tane bende zaten pişmiş tavuk eti var. Tamam, yemeği alma.
Süper. Onun farkında değilim ben. Şu traplerimizi alalım. Bunu alalım. Sonra taşlarımızı alalım. Kazmamı almam gerek gençler yanıma. Kazma, kazma, kazma. Evet, kazmamızı da aldık. Landmine'lardan biraz alalım yanımıza. Batu Bey akıllanmıyor bildiğiniz üzere. Aa, Batu'nun fırın ve crafting'ini hiç unutmuyoruz. Bunu koyuyoruz. Sadece, sadece, sadece. Şimdi game mode'a geçeceğim. Örümcek. Evet, 8 tane arkadaşlar örümcek gözü alacağım. Neden örümcek gözü alacağım derseniz. Bakın bu Batu'ya yapacağım diğer hain plan ama bunu yemeyebilir. Yani şu manada yemeyebilir. Tabii üstüne böyle bakarsa yemez arkadaşlar. O yüzden şöyle örs alsak. Şunu pişmiş tavuk yazsak. Tamam. Yani inşallah bu şekilde anlamaz Batu Bey. O yüzden şimdi hemen Batu'nun evine doğru hop. Şunlar ne abi ya? Gençler şunlardan kaçmak için sadece game mode'da kalacağım. Şöyle. Tamam. Şimdi hemen biz gidelim. Batu'nun evine doğru hain planlarımızı yapmaya başlayalım. Hiç affetmeyelim. Hop. Şimdi aslında onu yıkmamız iyi olmadı. Tamam. Şimdi buradan zaten düşecek. Hani zıplarsa diye bir ihtimal. Şuraya, şuraya. Bakın gençler bu şekilde Batu buraya düştüğü zaman düşünsenize neler olacak Batu'ya. Şimdi hemen buradan kendimizi kurtaralım hemen. Şöyle hızlı bir şekilde ben buradan çıkacağım. Ha, keşke yanımıza bir tane... Dur, onu gidip getireceğiz. Şuraya bir tane taş koyacağız gençler ve Şimdi onun buralara atlamaması gerekiyor. Ya atlarsa başarısız oluruz. Atlamazsa başarılı oluruz. Ki bir ihtimal şuradan da aşağı atlayabilir. Onu da aslında göz önüne almak lazım. Şuradan gelse direkt şöyle düşer. Tamam, orayı zaten göz önüne almışız. Şimdi Batu'nun evine çıkmamız gerekiyor. O yüzden şu şekilde hemen Batu'nun evine çıkıp ilk önce bakalım. Şunu şöyle alacağım. Allah. Şöyle koyalım. Sonra Batu Bey belki acıkır. Hani ismi okumaz falan filan. Onu oradan kandırabiliriz. Bakın. Onda da illüzyon bloğu varmış. Ya ama ona zaten zarar vermiyor ki bunlar. Aa, biz de zarar verdirtiriz. Şöyle kırsak. Neyse, alt tarafı alta patlar, bir şey olur. Yani zaten bu amaçta yoktu. Şimdi şunu şöyle yaptık. Aa, bir saniye. Bir daha eve gidip kırık taş almaktansa şuraya bir ocağa koyalım. Bir tane kömür borç alalım. Tamam. Buna da laf demezsiniz inşallah. Bir tane sadece kömürünü aldık. Onu ben geri koyarım oraya. Ocak 61, bu ne alaka? Bunu böyle şey yapalım. Tamam. Bunu geri alalım. Şuradan inelim ki garanti olsun. Sonra şunları kıralım hemen arkadaşlar. Tamam. Şimdi biz yanımıza landmine almıştık. Boşa gitmesin. Belki bir ihtimal Batu Bey bunları yer. Bir ihtimal. Burayı da böyle bir landmine'de döşeyelim yani. Döşemeden olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz bombacı Burak'a adına uygun olmam gerek kesinlikle. Şimdi videomuzun burada sonuna geliyoruz. Belki şey olmuş olabilirim. Böyle çok canlı olmayamış olabilirim. Çünkü arkadaşlar ben bilmiyorum videoda söyledim mi onu bile hatırlayamıyorum artık. Ankara'dan yeni geldim. Bir günlüğüne Ankara'da kalmak zorundaydım. Bir işim vardı. Ofise gidip geldim. İzleseneye. Çok yorgunum. Hatta bu videoyu şey yapacaktım. Sabah çekecektim ama yetiştiremem dedim. Belki içerik bulamam. Geldiğinden beri içerik aradım. Ciddi diyorum size. Ve bulduğum içerikleri de çekeyim dedim. O yüzden öyle. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bunları Batu'ya yazmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Çok ciddi diyorum. Hani yazmazsanız gerçekten serinin tadı çıkar. Kendinize iyi bakın ve şu anda ekranda olan Minecraft'ın ikinci bölümünü izlemediyseniz Minecraft Batu'dan birlikte başladığımız yeni seri, onu mutlaka izlemeyi unutmayın. Ve İsmet RG'yi trolledim adlı bir video atmıştım. Galiba video sizlere bildirim olarak gelmemiş bazılarınıza. Ekranda da çıkmamış. Sonradan geldi benim ana ekranıma. Onu da izlemediyseniz tıklayarak izleyebilirsiniz ekrandaki videolara. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.